Evet sevgili dostlar, yeni bir çorba videosuyla karşınızdayız. Şimdi bugün böyle kemikten, kontrfile ve hazır kavurmadan güzel bir çorba yapacağız. Şimdi normalde paça gibi olacak. Hatta birebir paçadan da lezzetli bir çorba olacak ama şöyle bir sorun var. Bazı kesimler sakatata böyle ters baktığı için böyle ben de böyle bir alternatif düşündüm. Yani normal kontrfile et ve kavurmadan güzel bir paça çorbası yapacağız. İyi seyirler diliyorum. Şöyle öncelikle bir tenceremize bolca su alıp üzerlerine kemiği ekleyip kaynatacağız. Ondan sonra bakalım devam edeceğiz. Evet, kemiklerimizi yıkadıktan sonra hemen şöyle tencereyi suyla doldurduk. Ondan sonra kemikleri içine ekledik. Altını açtık. Uzun bir süre böyle artık yağ içindeki lifleri çıkana kadar böyle bir kaynatacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Hemen şöyle kemiğimiz kaynarken şöyle kaya tuzumuz var. Biraz üzerine kaya tuzu atacağım ki suyuna da karışsın. Evet, kemik suyumuz kaynamaya başladı. Uzun süre böyle kaynayacak. Biz de o arada üzerindeki şu tabakaları temizliyoruz. Ben kemikleri yıkadım. Yine de böyle çıkması normaldir. Evet, kemik suyumuz kaynarken hemen şöyle iki parça kontrfilemiz var. Onu da ben hemen bu tencerenin içine atacağım. Kemikler sade kemik olduğu için, yani parçalı kemik olmadığı için sadece bir süzme işlemi olacak. Kontrofileler de bu arada lezzeti içine karışacak. Süzme işlemi yapılırken ben onları çıkartacağım içinden. Zaten lif lif olup bölünmeye başlayacak o da kaynamadan ötürü. Kavurmayı en son zaten hazır olduğu için en son ekleyeceğim. Biraz da onunla kaynattıktan sonra devam edeceğim zaten işlemine. Hemen şöyle ekliyorum içine kaynasın diye iki parçayı. Dediğim gibi bilerek doğramadım. İçinden bütün şekilde alıp ayırarak, yolarak içine dağıtmak açısından. Çünkü küçük küçük bölersem şey olduğu zaman süzme işleminde aralarda kaçacak belki ufak tefek kemikler olabilir. O açıdan sıkıntı yaşamayın diye bu şekilde bütün olarak attım.
Evet, görüyorsunuz. Bakın et nasıl bir kıvam almış. Böyle dağılıyor. Çektiğin zaman hemen böyle dağılıyor. O kadar güzel pişmiş, lokum gibi olmuş. Evet, görüyorsunuz kemiğimizin suyu böyle güzel oldu. Bakın şu ilikleri var ya. Normalde bunları süzüyorlar. Ben asla süzmeyeceğim. Çok inanılmaz lezzetli ve inanılmaz mineralli. Siz de böyle sakın böyle görürseniz tipine bakıp aldanmayın. Buraları yemek inanılmaz sağlıklı. Böyle zaten ufak ufak böyle sökülmeye başladı bunlar. Bu da kaç saattir bu arada ama kaynıyor. Yaklaşık 1,5 saattir falan biz bunu kaynatıyoruz. Görüyorsunuz bunlar böyle ufak ufak çözülecek. Tam böyle sökülene kadar ben kaynatmaya devam edeceğim. Zaten etlerimi, attığım etleri şöyle, hatta bakın şu ikiye bölünmüş. Daha da görüyorsunuz açılmaya başladı, dağılmaya başladı şöyle. Görüyorsunuz hemen tık diye dağılıyor. Ben tabii dağılmasını engelleyeceğim çünkü bu kemikleri çıkaracağım zaman onu o zaman böyle biraz daha lif lif ayıracağım. Daha güzel olsun, dişe gelsin diye. Bakın görüyorsunuz nasıl güzel olmuş bak. Maşallah. Bak nasıl dökülüyor bak. Şu o kadar lezzetli bir şey ki. Bakın görüyor musunuz nasıl parça parça kopuyor. Annem de bayılır bunlara. <laughs> Bakın. Maşallah. Sevgili dostlar, paçamız güzel bir kıvam almaya başladı. Zaten içindeki etler dağıldı. Kemikleri de şöyle göstereyim. Ben çıkardım. Şey yaptım. Süzdüm. Bakın görüyorsunuz içinde hiçbir şey kalmamış. Şu böyle görüyorsunuz hep delik. Kemikler zaten böyle çırılçıplak kalmışlar. Hala kaynatıyorum. Az sonra bunu güzel böyle bir terbiyelemeyi düşünüyorum. Bu şekliyle de yenir. Hatta çok da güzel yenir. Ama yine de bir terbiyeleyeyim diyorum. Hem değişik bir tarz olmuş olur. Siz de bilmiş olursunuz. Hemen şöyle size içindeki dün attığım kontrfileyi göstereyim. Bakın burada. Özellikle dağıtmıyorum. Hani şöyle sallasam dökülecek şekilde. Bunu da az sonra daha böyle bir dağıtacağım marine ettiğim zaman sosunu. Daha böyle bir dağıtacağım. Yani parça parça herkes nasiplensin. Böyle bütün şekilde kalmayacak. Ama ne kadar güzel piştiğini görüyorsunuz. Evet sevgili dostlar, şimdi sosumuzu yapıyoruz. İki tane yumurta var, böyle yumurta sarısı. Hemen içerine şöyle 1, 2, 3 kaşık yoğurt koyuyorum. Bunları beraber karıştırıyorum. Güzelce ne.
Bu şekilde karıştırdıktan sonra bu sos hazır olacak. Ondan sonra tencere evresini size göstereceğim. Evet, şimdi hemen şöyle bir tencere koyduk yan tarafa. Büyükçene bir tencere. Paçamız orada, tenceremiz burada. Hemen ben üzerine şöyle yağ ekliyorum. Şöyle bu biraz az oldu. İçine biraz da tereyağı koyacağım. Biraz daha lezzetli olsun diye. Hemen bunu getireyim. Şöyle dolabımızdan çıkardım. Bu arada dolabı böyle parça parça koyarsanız tereyağlarını daha iyi olur. Bütün şekilde koyduğunuzda işinize lazım olduğu zaman ne kadar çıkaracağınızı bilmediğiniz için hep çözdürüp açınca tereyağı kötü oluyor. Hem içine şöyle biraz tuz atalım. Hatta çatlamasını alsın. Evet, hemen böyle yağımızın içine 1, 2, şöyle 3 kaşık un koyuyoruz. Unumuzu kavuruyoruz. Tenceremizin altı kısıklı olursa daha iyi olur. Evet, hemen içine attığımız zaman daha rahatsızlık duymayalım diye şimdiden şöyle biraz suyu alıyorum. Şu harcımın üzerine döküyorum. Biraz çırpıyorum. Hazır olması açısından. Şöyle biraz daha alıyorum. Çünkü birden atarsanız içinde kesilme olabilir. Ondan ötürü şimdi burada harcıyorum. Yumurta var içinde pişmesin diye. Azıcık daha ekliyorum. Burayı hazır ediyorum. Hazırladığım harcı hemen böyle döküyorum. Hızlıca karıştırıyoruz kesilmesin diye. Akabinde hemen suyumuzu ekliyoruz üstüne. Yoksa hızlıca olmazsa kesilir. Şöyle döküyorum. Bakın. Etleri de görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi şu an altını açacağım. Biraz da bu şekilde kaynatacağım. Ben bunun içine kavurma da atacaktım. Ama son dakika kararımı değiştirdim. Böyle daha sade ve güzel geldi gözüme. Kavurma atmayacağım. Gördüğünüz gibi attığım et de içinde dağıldı. Parça parça oldu. Şu an bu kaşıkla yaptığım için göremiyorsunuz. Daha sonra sunumun sonunda zaten göreceksiniz. Gayet de güzel oldu. Biraz daha bu şekilde kaynattıktan sonra çorbamız servise hazırdır. Evet, çorbamız hazır. Gördüğünüz gibi böyle tel tel etleri var.
Hemen bunun üzerine güzel arka tarafta bir sarımsak suyla beraber böyle güzel bir sarımsak sos hazırlayın. Yanına limonunu koyun. Afiyetle yiyin. Hemen şöyle bir tabağa doldurayım. Tabakta da görün. Bakın böyle lifler de var içinde. Kemik lifleri. Çok sağlıklı. Şöyle. Afiyet olsun.